Merhaba arkadaşlar, bugün Burak Oyundalı şans bloklarını göstereceğiz size Buğra abiyle birlikte.
Niye benim şans bloğum yok da Burak'ın var?
İlk o sonra <laughs> şimdi
Direkt değilse. <laughs> Tabii arkadaşlar işin şakasıydı bu. Değil mi Batu?
tabii yani. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hani tanıtacağız, göstereceğiz ve şöyle bir şey söyleyeyim. Bayağı farklı şeyler var. Config dosyalarıyla biraz uğraştım ben, bunu iyice çözmeye başladım. Zaten hani yakında bunu Minecraft ev versiyonu gelir, bilmem şey versiyonu gelir, bu versiyonu gelir.
Batu, modların prensi lakabını hak ediyorsun bence.
Efendim. Koçum aslanım.
<laughs> Adam yani gerçekten o kadar güzel bir şekilde uğraşıyor, yapıyor ki ben hayran kaldım. Hele o Türk bayraklı olayı beni benden aldı ve biz de bundan sonra belki de serilerimize öyle devam edeceğiz. Türk bayraklı şans blokları. Niye elin gavurununkini yapalım?
Yani olmazsa ikimizin resmini koyarım şeye.
Aynen.
Tabii olay burada resim koymak da değil. Mükemmel şeyler var. Modun önemli şeyi var yani, kırılma noktası var zaten. Onu en son göstereceğiz. Mutlaka izleyin sonuna kadar. Ve lütfen arkadaşlar like atmayı unutmayın. Diyorum ve şimdi ne?
Bir şeyin altını çizmek istiyorum Batu.
Abi.
Dedin ya resim değişti. Yani şu yanlış anlaşılma oluyor. Sadece şu an Batu resim değiştirmiyor.
Yani
Saatlerden beri config dosyalarını bana ekran açtı. Çocuk bir kod yazıyor. Değiştir, şu çıksın, bu çıksın. Allah kafa alacak işte, helal olsun.
zaten hani resim şu şekilde, hani burada şunu kırma abi dur. Çünkü şöyle bir şey yaptık.
<laughs> Az önce yaptı.
<laughs> Biz tanıtımda olduğumuz için hani biliyorsunuz Lucky bloklar yani şans blokları Game Mode 1'de kırınca hiçbir şey düşürmüyor, droplamıyor. Yani Game Mode 0'a geçmeniz gerekiyor bunları açmak için. Biz tanıtımda olduğumuz için hani bize zarar gelmesin diye şu an hani açacağız hepsini teker teker.
Açayım.
Şanssızlardan ölmeyelim diye. Hadi bas bakayım ne çıkacak ya. Chest çıktı.
Chest.
<laughs> Tamam.
Baş çıktı Batu.
Bonus chest çıktı. Şimdi şöyle, sen time set çektin.
Hı.
Burak abi de zaten yanımızda bu şekilde geziniyor. <laughs>
Burak zaten bununla ilgili bir seri çekeceğiz, ona gelecek arkadaşlar. İşi olduğu için gelemedi. O da biliyor bunu.
Tipe bakın.
<laughs>
Şimdi resmi bu şekilde. Yani hani böyle YouTube'daki profil resmini koyduk. Şeyi koydum. Bu kafası vardı ya hani böyle takım elbiseli.
Ha evet.
Çok değişik bir şey oldu. Resim 900'e 900 diye herhalde. Böyle yakınına geliyorsun. 3 boyutlu şeyler olur ya hani böyle.
Pixel.
Yo yo.
Aha.
Değişiyor böyle. Kafası yamuluyor.
Valla. Ama bence bu çok güzel oldu.
Valla.
Bunu sadece belki arka planını değişebilirdin.
Ama
Ama bence şu anda çok güzel.
aynen.
Yani arka plan daha sarı yapıp yapabilirdik aslında.
Aynen. Bu 88'e 88. Tam güzel oldu ama bu ya. Hadi neyse.
Gelecek versiyonda olur ama şimdi bak çalarlar. Ha her neyse ha.
Neyse <laughs> başlayalım. Şimdi şöyle bir şey var. Bir tane köylü vardı zaten, hani o çıkarsa eğer şansımıza gösteririz. Onun ismini Burak Oyunda falan yaptım. Ve onun dışında şöyle bir şey var. Onu göstereyim mi abi kırılma noktasını? Ya da en son göster.
En son ya.
İlk biraz açak oynak gel.
Dım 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 geliyor.
Şu köylü çıksa aslında güzel olur ya.
Dur o zaman yarışalım mı?
Tamam.
Koy şöyle ama dur.
Tamam, koy koy.
Bak şimdi ben diziyorum bak. Sen bir baştan başlayacağım.
Şeyleri diziyorsun değil mi?
Bak karışık diziyorum.
Şanssız. Şanssız sıfır olanlar. Karışık mı?
Karışık. Başta ananı satayım. Bak direkt bana baş çıktı gördün. Şşt, git oradan başla, ben buradan başlayayım.
Ha dur dur. 3'e kadar sayıp bir tane açacağız, tamam mı? Say 3'e kadar.
1, 2, 3. Yay çıktı.
Aha, bana set çıktı. Dur. Şimdi güzel bir şey mi çıktı sana? Evet.
Yok. Ya orta.
Yani güzel ama yani şanssız değil. Bana da güzel bir şey çıktı.
Aynen.
Tamam hadi.
Kır.
Chest çıktı. Hem de şey chest, güzel chest ha.
Yemek.
İçinden bir tane daha lucky block çıktı bak.
Şanslı.
Bonus chest de çıkmadı şey. Heh.
Bana öyle bir şey çıkmadı. Hadi bir daha aç.
Say 3'e kadar.
1, 2, 3. Ana. Moblar çıktı bana.
<laughs> Buraya bak. Senin sevdiğin şeye.
Ana.
Sen seviyor musun onları?
Kediler çıktı. Çok tatlı la. Hasan Ayşe ama.
<laughs>
<laughs> Bizim köyde bir kedi. Hadi 1, 2, 3.
Aha yay çıktı.
Aa. Anla ki şey çıktı bana.
Diamond Sword çıktı öbüründen de. Hadi hızlı hızlı git, hızlı hızlı.
Batu hızlı hızlı. 1.
Ne veriyormuş bana?
Of. Batu.
13 tane 13 tane Diamond'da kaç tane şey veriyor biliyor musun? Bir tane kürek veriyor.
Burak işte her zamanki gibi yine bizi kazıklıyor diye. <laughs> Tabii de.
Bırak abi yine kazıkçı.
Batu sen benim tarafa baksana be.
Şimdi
Oha. Batu. Oo. <laughs> Süperdi.
hangimizin cünüp olduğu şu an belli değil.
Senin daha çok.
Belli değil. Senin yo, senin de çok abi.
Bence ikimiz de Batu.
Daha bir tane şanslı şey çıkmaz mı?
Bana çıktı iki tane üst üste ama ondan sonra gaş çıktı üstüne.
Bu şeyi nasıl kaldırdık? Ha buna mı kaldırdık? Neyse. Gel abi. Modun kırılma noktasını göstereceğiz. Gel.
Göster kanka.
Şimdi. Biliyorsunuz ki orijinal Lucky Block modunda. Aha Burak abi ışınlandı. Böyle olağanüstü şeyleri de olabiliyor tabi Burak abinin. Şey yapılıyor. Bir tane dropper ve yani fırlatıcı 8 tane de gold'dan yapılıyor Lucky Block.
Aynen.
Crafting'e diziyorsunuz etrafında gold'ları. Bir tane şeyi dropper'ı koyuyorsunuz. Lucky Block oluyor.
O da çok uzun.
Yalnız şimdi Burak abi. Burak abi.
<laughs>
Burak abi nereli?
İzmir.
Ya nerede oturuyor?
Ha şu an Isparta'da.
Ya evet, Diyarbakır.
Diyarbakır. Oğlum adam bir sürü şehirde yaşıyor. Gerçek memleketi.
Tam Diyarbakır işte.
Aha.
Şimdi Diyarbakır'ın nesi meşhur?
Karpuzu.
Evet, doğru bildin. Şimdi aç crafting table'ı. Şuraya koy bir tane.
Açtım.
Şuraya getir.
Ha kral ben sandık açtım.
<laughs> Hayır. Crafting getir.
Getirdim ah.
Evet, koy. Şimdi karpuz alıyoruz.
Alıyorum.
Evet. Dropper alıyoruz. Sen de benimle birlikte yap abi. İkimizinki de aynı anda olur zaten.
Hı.
Şimdi karpuzları çevreye diz.
Anladım. Ortaya da dropper.
Ortası boş. Ortaya dropper'ı koy. Ne çıktı?
Hıyar çıktı.
Lucky Block. Evet.
Aynen.
Bu da Burak abi özel bir crafting şekliydi. Yani neden hani karpuzdan yapılmasın?
Değil mi?
Yani niye gold'dan yapak? Bu arada şu an gerizekalı gibi duruyorsun ha.
Bence de. Niye?
<laughs>
<laughs> <laughs> Allah'ım yarabbim Batu.
Neyse arkadaşlar, bu şekilde. Aşağıdan tabii ki otomatik bir şekilde indirip kurabilirsiniz. Söyleyeceğim bir şey var mı Burak abi?
Vallahi kurun işte, fotoğraflar çekin atın siteye açıkla yorumlara. Biz de görelim sizler neler yapıyorsunuz diye.
Yani harbiden siz de bunu oynayıp hani ne bileyim videolar çekip bize atabilirsiniz. Sonra resimler çekip bize atabilirsiniz.
Aynen.
Şey zaten yani çok güzel oldu ya. Şu Game Mode 1'de.
Bunlarla ilgili mod paket yaparsın zaten. Sen kendi yaptığın şeylerle.
He.
Çocuklar da kullanır bence. Çok güzel. Çünkü çok eğlenceli.
Ya benim çok hoşuma gitti yani. Hani şu özellikle crafting olayı, yani karpuzdan yapılması. Gerçekten Burak abi de şey olarak
Aynen, şu an zaten gündemde şans blokları varken yani değerlendirilmesi bence çok güzel oldu.
<laughs> Burak abi bizi nasıl takip ediyor biliyor musun?
Şu an
Bas üstüne sağ tıkla, karpuz <laughs> verince takip ediyor.
nasıl?
<laughs>
Burak al karpuzu evladım, gel. Gel. <laughs> Oğlum daha kızacak güzeldi, neyse bitir.
Neyse. Evet. Böyleydi yani arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdan indirip kurabilirsiniz otomatik bir şekilde. Gerçekten hani bunda güzel bir emek de var. Güzel bir like ve yorum atarsanız seviniriz. Gel yanıma. Yanıma gelsene Burak abi, ne yapıyorsun orada? Heh, şimdi tamam. Hoşçakalın.
Bye bye.
<laughs>